كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Kıyamet günü ilk olarak namazı terk edenlerin suratı karartılacaktır. Şüphesiz cehennemde öyle bir vadi vardır ki lemlem yığınlarının kendisinde toplanacağı yer denir ona. Onda birçok yılanlar vardır. Her bir yılan deve boynu kalınlığı kadardır. Uzunluğu bir aylık mesafe kadardır. Bu yılan namaz kılmayanları öyle bir sokacak ki onun zehri diyor onun bedene yetmiş sene acı verecek. Öyle bir yılan bir soktuğu zaman yetmiş sene boyunca o acısı onun vücudunda sirayet edecek. Ve sonra onun etleri paramparça olarak yere dökülmeye başlayacak. Nerede geçiyor? İbn Hacer el-Heytemi Ez-Zevacir an İktilafil Kebair. Hazreti El-Ensari radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir kere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ensardan bir zatın başucunda bulunan ölüm meleğine, ölüm meleğine şöyle buyururken işittim. Sahabe diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam meleğe şöyle söylediğini işittim diyor. Ey ölüm meleği! Bak burayı dinleyin arkadaşlar. Allah rızası için diyorum. Allah'ını, peygamberini, kitabını seven bunu iyi dinlesin. Ey ölüm meleği! Arkadaşıma yumuşak davran. Çünkü o mümindir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Azrail Aleyhisselam'ın kendisine verdiği cevapları şöyle anlattı. Ölüm meleği için rahat, gözün aydın olsun. Bil ki ben her mümine karşı yumuşak davranışım. Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, şunu bil ki ben bir insanın ruhunu aldığımda hane halkından biri bağırın, biri bağırınca ölünün ruhunu elime alırım ve sonra evin içine kalkıp bağırmanızın anlamı nedir? Vallahi biz bu ölü kişiye zulüm etmedik. Ecelin önüne almadık. Kaderini çabuklaştırmadık. Bizim onun almamızdaki bir günahımız yoktur. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun yaptığına razı olursanız mükafat alırsınız. Yok eğer üzülür de kızarsanız günah, günahkar ve suçlu olursunuz. Sizin bize sitem etmeye hakkınız yoktur. Ve biz bundan sonra tekrar da size tekrar tekrar döneceğiz. Ama sakının derim ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, karada ve denizde, düzde, dağda, kıldan çamurdan yapılan herhangi bir halkın evinin her gün, her gece mutlaka yoklarım. Hatta onların küçüklerini, büyüklerini kendilerinden daha iyi tanırım. Vallahi ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Bir sivrisineğin canını almak istesem Allah Celle Celaluhu onun canını almama izin vermediği sürece buna güç yetiremem dedi. Bak, sivrisineğin canını Allah Celle Celaluhu izin vermediği sürece alınmıyor. Cafer radıyallahu anh şöyle demiştir. Bana ulaşan habere göre Azrail aleyhisselam evleri namaz vakitlerinde yoklar. Evet arkadaşlar, geldik meseleye. Azrail aleyhisselam namaz vakitlerinde her evi yokluyor. Her namaz vaktinde her evi yokluyor. Azrail aleyhisselam bir rivayette herkesin sekiz milyarını, herkesin günde gözünün içine beş yüz defa bakıyor. beş yüz defa niye? Yanlış adamın canını almayayım. Azrail aleyhisselam hepimizi anamızdan babamızdan daha iyi tanıyor. Haberiniz olsun. Evleri yoklar. Ölüm anında bakar. Eğer ölecek kişi namazlarına devam eden ise kendine yanaşarak şeytanı ondan uzaklaştırır. Ve o kişiye karşılaştığı büyük durumda kelime-i tevhid telkin eder. Bak, ölümü için yardımcı olur Azrail aleyhisselam. Bak bak, namaz kılan adama Azrail aleyhisselam ölüm geldiği zaman kelimeyi tevhid telkin ediyor. Daha ne istiyorsun ya? Daha Allah'tan belanı mı istiyorsun? Taberani, El-Mucemül Kebir, Semerkandi, Heysemi, Ömer İbni Hattab radıyallahu anh mihrapta hançerle yaralanıp ağır komadayken bir süre baygın kaldı. Namaz vakti geçecek oldu. Biz namaz diye bağırınca korku ve dehşet içinde ayılarak namazı terk edenin İslam'dan hiçbir nasibi yoktur dedi. Hazreti Ömer sırtından hançerlendi. Süt içiriyorlardı. Süt karnından dışarı çıkıyordu. Hançerlendi neden? Öyle hançerlendi. Ve kan kaybına rağmen, baygın olmasına rağmen ya Ömer namaz denilince sanki böyle okun yaydan fırladığı gibi yerinden kalktı. Ne dedi? Namazı olmayanın dini olmaz. Ya bugün arkadaşlar kimse kusura bakmasın ya. Adam parmağını iğne bassa namaz benden düştü diyor yani, anladın mı? Kılmasam olur mu diyor. Böyle parmağını resmi çekmiş atmış diyor. Namaz kılsam olur mu? E kabre yatıralım. Ölü ol bari. Kılma düşer yani. Öyle anca öyle yani. Ya ölü olacaksın ya kafir olacaksın arkadaş. Yani parmağına iğne battı, ne oldu? Ebu Hanife radıyallahu anh şöyle anlatmıştır rahmetullahi aleyh. Bir adam vefat etmişti. Ben onu elimle mezara koydum. Namaz kılmayan adamın haline bak kabirdeki. Ben onu elimle mezara koydum. Yüzünü kıbleye çevirdim. Fakat birden ters döndü. Bir daha çevirdim. Bir daha ters döndü. Bir daha çevirdim. Bir daha ters döndü. Ve ben dördüncü sefer yapmayı niyetlendiğim zaman bana gökten bir nida geldi. Ey imam! Sen onu kıyamete kadar da kıbleye çevirsen biz onu tersine çevireceğiz. Niye? Çünkü o dünyadayken yüzünü hiç kıbleye çevirmemişti.
Dünyada yüzünü kıbleye çevirmeyen adam kabirde istediğin kadar kıbleye yatır. İstediğin kadar yatır. Evet, çok acayip bir şey. Hayatül Kulüp eserinden naklediliyor bu da. İbn Hazm rahimehumullah demiştir ki şirk koşmaktan sonra en büyük günah namazı vakti çıkıncaya kadar kılınmamasından ve haksız yere bir mümini öldürmekten daha büyük bir günah yoktur. Bak, namazı kazaya bırakandan bahsediyorlar. Kazaya bırakanı kılıyor da sonra kılıyor. Şirkten sonra diyor en büyük günah. Ya zaten baba bak, şirk varsa gerisi sayılmıyor. İbnül Cevzi. Evet. Ravzatul Ulema İsmail Hakkı ve Ruhul Beyan kaynaklarına geçen bir haberde şöyle varit olmuştur. Şunu bir dinleyin bakalım. İştah olan iştah kalacak mı bakalım. Moraliniz düzelecek mi? Moraliniz bozulacak mı bakalım. Şu hadise bakalım arkadaşlar. İyi dinleyin. Şöyle geçer. Beş kişi vardır ki ateşleri sönmeyecek. Kendilerini yiyen kurtları ve böcekleri ölmeyecek kıyamete kadar. Azapları dindirilmeyecek. Onlar Allah'a ortak koşanlar, anasına babasına isyan edenler, komşusunun hanımıyla zina edenler, kardeşini zalim bir sultana teslim edenler ve ezanı duyduğu halde, müezzini duyduğu halde namaz kılmayan adam, camiye gitmeyen adam, ateşi sönmeyecek. Kabirde kıyamete kadar onun kabri ateşle olacak. Onun yiyen börtü böcek, yılan, akrep kıyamete kadar ölmeyecek. Aman ya Rabbi. Şu beş kişi. Azapları da kıyamete kadar hiç ama hiç dinmeyecek. Arkadaşlar, ezanı duyduğu halde namaz kılmayan adam. Diğer bir rivayette namazı terk eden kişi kıyamet gününde yüzünde şu üç satır yazılı olacak. Birinci satırda ey Allah'ın hakkını zayi eden adam. İkinci satırda ey Allah'ın gazabına özellikle çarpılmış adam. Üçüncü satırda sen dünyada Allah'ın hakkını zayi ettiğin gibi bugün de sen Allah'ın rahmetinden ümidini keseceksin. Namaz kılmayan adam. Alnında yazacak ya. Burada yazacak arkadaş. Rezil olacaksın. Rezil. İbn Hacer el-Heytemi Ezzevacir'en İktirafil Kebair.